Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi Rasyonel 2'nin sorularını cevaplayacağız. Bu denemede arkadaşlar birinci soruda 14. yüzyıldan itibaren Avrupa'daki yaşanan gelişmelerin ve değişimlerin Osmanlı Devleti'ne etkilerini bize anlatmış. Burada coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı gibi yani sosyal, ekonomik, siyasi etkilerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlar Osmanlı Devleti'ne burada ham madde ve pazar alanı olma, küçük imalathanelerin kapatılması. Evet arkadaşlar, bu ekonomik. Meşrutiyet yönetimine geçip demokratikleşmesi. Evet arkadaşlar, bu siyasi. Ticaret yollarını önemini yitirmesi. Evet, sanayi inkılabıyla, coğrafi keşiflerle ardından da sanayi inkılabıyla da tetiklenmesi ekonomik arkadaşlar. Ama askeri yapının giderek zayıflaması ile ilgili bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu askeri yönden bir şeydir. Bu daha önceden yapılan ıslahatlarla düzenlenmeye çalışılmıştır ama Avrupa'nın bunun üzerinde bir etkisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyorum. İkinci soruya geldiğimde. Burada arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve kuruluşundan sonra alınan kararlar içeriği var arkadaşlar. Hangisine ulaşılamaz demiş. Önergede arkadaşlar hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir meclis başkanı ve padişah vekili atamak doğru değildir arkadaşlar. Burada mecliste padişahın hiçbir şekilde arkadaşlar bağlı olmadığını, meclise bağlı olmadığını gösteriyor. Meclisin daha ondan üstte olduğunu gösteriyor. Mecliste ortaya çıkan millet iradesi, yani halkın iradesi yurdun kaderine el koymuştur. TBMM'nin üstünde bir güç yoktur. Arkadaşlar şimdi burada meclisin sürekli olması ve padişahtan bağımsız hareket etmesi amaçlanmıştır. Kesinlikle öyle. Ulusal egemenlik düşüncesi resmi olarak hayata geçirilmiştir. Kesinlikle öyle arkadaşlar ki yani burada bir meclis kurulumundan bahsediyoruz. Güçler Birliği ilkesi benimsendiği vurgulanmıştır. Bakın şimdi arkadaşlar burada Güçler Birliği ile ilgili yasama, yürütme, yargı ile ilgili bir kelime geçmiyor. İstanbul hükümeti yok sayılmıştır. Evet, padişah ve İstanbul hükümeti, yani hükümet kurmanın zorunlu olduğunu bu o zaman İstanbul hükümetine karşı gelinmiş olunuyor. Ama burada dediğim gibi Güçler Birliği'nden yasama, yürütme, yargı ile ilgili hiçbir şeyden bahsedilmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim 3. soruya. Yine TBMM ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Burada biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra gerici bir takım kişiler meclisin hareket etmesini engellemeye çalışan isyanlar çıkartmışlardı arkadaşlar. Bu isyanlar da yasama yetkisi kullanılarak İhanet-i Vataniye Kanunu çıkartılmış. Yine yargılama yetkisinin de yargılama yetkisini de kullanarak arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri kurulmuş. Arkadaşlar buraya baktığımızda milli mücadele Türk halkına mal etmeye çalışılmıştır deniliyor. Bununla ilgili böyle bir şey söylenmiyor. Tabii ki de bu var. Bakın yargı gücü buradaki İstiklal Mahkemeleri, yasama yetkisi, hıyanet-i vataniye kanunu, güç ve otoriteyi kaybetmek istememesi meclisin devam etmesini sağlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı ama A şıkkı geçersiz arkadaşlar. Peki gelelim burada Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleriyle ilgili yorumlar var arkadaşlar. Bu yorumların hangisi yer değiştirilirse doğru olmuş olunur deniliyor arkadaşlar. Şimdi burada Osmanlı ordusu terhis edilecek, orduya ait silah ve cephaneler İtilaf Devletleri'ne teslim edilecek. Arkadaşlar burada Osmanlı ordusunun savunmasız, savunma gücünü yok etmek isteniliyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti topraklarındaki bütün liman ve tersaneler, Toros tünelleri ve demiryolları, telgraf ve telefon hatları İtilaf Devletleri'nin denetimine bırakılacak. Arkadaşlar burada da Türk halkının örgütlü bir direniş başlatması ve işgallere karşı koyması, birbirine yardımlaşmasını engellemek amacıyla bu madde koyulmuş arkadaşlar. Yani 1 ve ikinci maddeler yer değiştirildiğinde arkadaşlar burada yorumlar doğru oluyor arkadaşlar. Beşinci soruya geldiğimizde ise gençler, 5. soruda Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni yanında savaşa sokmak istemesinde Osmanlı'nın jeopolitik konumuyla hiçbir alakası olmayan bir şık istiyor bizden. Arkadaşlar bu da Doğu'da yeni cephelerin açılmasını sağlayarak savaşı daha geniş alanlara yaymak ve Avrupa'daki savaş yükünü hafifletmek. Bakın bu Doğu değil, Batı'dır arkadaşlar. Batı'da Almanlar özellikle Boğazlar ve Balkanlardan gelerek, yürüyerek Rusya'nın arkadaşlar müttefiklerle bağlantısını kesmek istiyorlar. Ayrıca Orta Doğu'ya ilerleyerek bugünkü İran, Irak, Suriye bölgesinde ise İngilizlerin sömürgelerine giden yolları arkadaşlar bağlantısını kesmek amacıyla ve ayrıca Osmanlı'daki ham madde kaynaklarından ve insan gücünden yararlanmak istiyorlar. Ama bakın dediğim gibi Doğu ile ilgili hiçbir şey yok arkadaşlar. Peki devam edelim. 6. sorumuza geldiğimizde. Burada da arkadaşlar yararlı cemiyetlere karşı kurulan zararlı cemiyetlerden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi biz sizlere zaten anlatırken burada Kilikyalılar Cemiyeti ile ilgili söylemiştik. İsminden dolayı bunu zararlı cemiyet sanarsınız. Böyle bir şey değil. Zararlı cemiyetler içerisinde değil, Adana bölgesinde Fransızların ve Ermenilerin zararlı mücadelelerine karşı halkı direnişe götüren bir yararlı cemiyettir Kilikyalılar diye söylemiştik arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olacak onun için. Devam edelim 7. soruya geldiğimizde. 7. soruda ise arkadaşlar Osmanlı'daki fikir akımları vardı. Dağılmadan Osmanlı'yı kurtarmak amacıyla arkadaşlar Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık. Bunların diğer bir ismi İslamcılığın ümmetçilik, Türkçülüğün de arkadaşlar Turancılıktı. Tabii ki de Turancılık tüm Türkleri bir arada toplama düşüncesiydi. Birazcık daha Türkçülükten ayrılabiliyordu arkadaşlar bazı durumlarda. Peki biz bakalım şimdi burada bizden istenilene hangisine ulaşılabilir denilmiş arkadaşlar. Şimdi burada ortaya atılan bu fikir akımlarından hiçbirinin Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaramadığı. Bakın gençler bunu karıştırdınız. Büyük bir ihtimal hepiniz 1-2 yaptınız. Ama yalnızca bu bilgilere bakılarak dediği için arkadaşlar Osmanlı aydınlarının ülke sorunlarına çözümler aradığı arkadaşlar sadece ve sadece yalnızca 2'ye ulaşıyoruz. Zaten Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkilediği o da burada yazmıyor. Birin yazmadığı gibi. Gençler bakın bu sorularda yalnızca bu bilgilere bakılarak dediği kısımları lütfen iyi okuyun. Böyle çeldiriciliklere atlamayın rica ediyorum sizlerden. Devam edelim. Misak-ı Milli kararlarına geldiğimizde hangisi ulus iradesine güvenildiğinin göstergesidir? Arkadaşlar ulus iradesi, ulusal irade dediği şey halkın yönetimde olması, halkın söz sahibi olması, milli irade, milli egemenlik gibi kelimeleri barındırır. Bunların bu kullandığım anahtar kelimeler hepsi birbiriyle alakalı, hepsi birbiriyle ilişkili kelimelerdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki bakalım şimdi. Burada arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada Türkler elinde bulunan topraklar bir bütündür, parçalanamaz. Arkadaşlar bakın bu ulusal bağımsızlıkla alakalı, ulusal iradeyle ya da ulusal egemenlikle alakalı ya da milli iradeyle alakalı değildir. Bu ulusal bağımsızlık. Devam edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı tarihte işgal altında bulunan ve nüfusun çoğunluğunun Arapların oluşturduğu yerlerin geleceğine buradaki halk karar verecektir. Ulus iradesi, halk iradesi. İkiye alıyorum gençler. Batı Trakya Türklerinin geleceği bölge halkının vereceği oylarla belirlenmelidir. Yine arkadaşlar halk iradesi. Devam ediyorum. 4'e geldiğimde daha önce kendi istekleriyle ana vatana katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum'da gerekirse yeniden halk oyuna başvurulabilir. Bakın tekrar görüyorsunuz halk iradesi. Ama burada 5'te azınlıklara verilen haklar çevre ülkelerdeki Türklere verilen haklarla aynı olacaktır. Arkadaşlar bu sosyal ve siyasal bir durum. Burada kesinlikle halkın iradesi söz sahibi değil. Buna siyasiler karar verir. Halkın bir iradesiyle olan bir şey değildir arkadaşlar. Onun için cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır diyoruz.
Gelelim 9. soruya. Sevr Barış Antlaşması ile ilgili arkadaşlar hangisi söylenebilir? Amaçları İtilaf Devletleri'nin neler olduğuna bakalım. Peki Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmak. Arkadaşlar azınlıkların haklarını gözetmezse burası da ellerinden alınacak. Kim ki onlar bizim elimizden alıyorlar diyoruz. Bu iç işlerimize karıştıklarını gösteriyor bize. Gelelim boğazların egemenliği ve denetimini tam olarak elde tutma. Arkadaşlar boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Kim karar veriyor? Türklerin de yer aldığı bir komisyon karar veriyor arkadaşlar. Bu maddeye baktığımızda. Yani bu bizim elimizden boğazların da alındığını gösteren bir madde arkadaşlar. Devam edelim. Osmanlı topraklarını işgal etme ve dağıtma. Bakın Doğu Anadolu'da Kürdistan ve Ermenistan devletleri kurulacaktır. Bunu kurmak demek bizim topraklarımızı işgal edip dağıtıp kendi amaçlarına göre bir devlet kurmak demektir. Tabii ki de bunda başarısız oluyorlardı arkadaşlar. Devam edelim. Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak ne amaçla? Askerlik zorunlu olmayacak. Osmanlı Devleti 50.000 kişilik bir ordu bulunduracak. Ordunun ağır silahları olmayacak. Evet, bu bizi tamamen savunmasız hale getirdiklerini gösteriyor. Arkadaşlar D şıkkı tüm maddelerin hepsi Sevr'de var arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuza gelelim. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt oluşturur demiş. Burada ise gençler düzenli ordunun Yunan ordusuna karşı kazandığı 1. İnönü Zaferi sırasında TBMM'nin varlığı uluslararası alanda İtilaf Devletleri tarafından ilk kez tanınmıştır dedi arkadaşlar. Yani 1. İnönü Savaşı sonrasında gerçekleştirilen olaylara baktığımızda ilk adım gençler, bunu karıştırmayın. İnşallah karıştırmamışsınızdır. TBMM'nin arkadaşlar Londra Konferansı'na davet edilmesi. Bir önceki denememizde alternatif sorularda buna benzer bir soru vardı. Benzeri niteliğinde bir soru olmuş burada da arkadaşlar. Evet, şimdi bazılarınız diyecek ki SSCB ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması ama arkadaşlar burada kronolojik bir sıradan bahsediyoruz. Bilginiz olsun. Peki arkadaşlar, ben Amerikan Kültür Koleji Sosyal Bilgiler Öğretmeni Çağlar Okuroğlu olarak yine bir denemenizi, Rasyonel 2 denemenizi cevapladım. Bir dahaki denemelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi çalışmalar.